Kahramanmaraş'ın eğitim dünyasında adını hızla duyuran özel Fatih Yenibertiz 8-12 kurs, O Sene Bu Sene sloganıyla büyük bir çıkış yaptı. 20 yıla yakın deneyimiyle eğitim sektöründe önemli bir yere sahip olan Fatih Yenibertiz, liseye ve üniversiteye yerleştirdiği yüzlerce öğrenciyle büyük bir başarıya imza attı.
Bizim burada hem ortaokul öğrencilerine hem de lise öğrencilerine ayrı ayrı iki kursumuz var.
Fatih Yenibertiz, 1Medya TV'ye yaptığı açıklamada, hibrit eğitim modeli ile ilgili önemli bilgiler paylaştı.
Sosyal Etkinlik Gelişim Merkezi kursumuz ortaokul öğrencilerine hizmet ediyor. Özel öğretim kursumuz lise öğrencilerine hizmet ediyor. Hem LGS'de hem de YKS sınavlarında biz kazandıran bir sistemi uyguluyoruz burada.
Yenibertiz, hem YKS hem de LGS sınavlarına hazırlık sürecinde, öğrenciler ve velilerle güçlü bir işbirliği içinde çalıştıklarını vurguladı.
Yeni bir şeyler söylüyoruz. Sektöre yeni bir ses, yeni bir soluk getirdik. Nasıl? Biz dijital altyapıyı da kullanıyoruz. Şimdi bu zamana kadar kurs merkezlerinin tamamı klasik yöntemle ilerlerken biz geçmişten gelen bu klasik yöntemi en iyisiyle sunarak geleceğin teknolojisiyle de birleştirerek yeni bir sistem oluşturduk. Biz burada öğrencilerimize dijital altyapı sunuyoruz ve yapay zeka desteğiyle bütün denemelerini tek tek analiz edip ona göre onlara yeniden soru bankaları hazırlıyoruz. Ve öğrencilerimize verdiğimiz, sunduğumuz imkanlarla, cep telefonlarına yüklediğimiz programlarla 7/24 sınırsız soru çözümüne sahipler. Bu hakkı aynı zamanda 12. sınıf öğrencilerimiz daha iyi biliyorlar. Her gün soru çözüm randevusu alarak günlük çözemediği soruları da sorabiliyorlar. O yüzden bizim sloganımız şu: sınırsız soru çözümü. O sene, bu sene.